Alıştırmalar 1. Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını bulunuz. Önce A şıkkından başlayalım. Bakın şuradaki parantez işlerini yapmalıyız. 3 dursun yukarıda. 1 de burada dursun. Şimdi şurası 1 tam 1 bölü 2, 3 bölü 2'dir. Burası ise 1 eksi 1 bölü 2, 1 bölü 2'dir. Devam ediyorum. 3 duruyor. 1 eksi. Şimdi bölme var. Birinci aynen yazılır. İkinciyi ters çevirip çarparız. İkiler sadeleşir. Bakın burası eksi 3 olmuş oldu. Şimdi 1 eksi 3 de 2'dir. İşlemin sonucu eksi 3 bölü 2 olarak bulunur. B şıkkını yapıyorum şimdi. Önce şurayı yapalım. Burası 1 bölü 2 olur. Bakın şöyle oldu. 1 artı 1 bölü 1 bölü 2 oldu. Devam ediyorum. Bölmeyi yapacağım şurayı. Birinci aynen yazacağım. İkinciyi ters çevirip çarpacağım. Evet. 1 artı 2 oldu. Bu da 3'e eşittir. Evet. B'nin cevabı 3. C şıkkından devam edelim. Şurayı yapacağım önce ve şurayı yapacağım. Evet. 3 eksi 3 bölü 2. 2 kere 3 6. 3'ü çıkarırsanız 3 bölü 2 olur. 1 artı 1 bölü 3 de 4 bölü 3 olur. Şimdi yerlerine yazalım. 1 bölü 3 bölü 2 artı 2 bölü 4 bölü 3. Şimdi bölmeleri yapacağım. 1 bölü 3 bölü 2, 2 bölü 3 demektir. 2 bölü 4 bölü 3 de 2 çarpı 3 bölü 4'tür. Evet, 2 bölü 3 artı, şunlar sadeleşsin. 3 bölü 2 oldu. Şimdi payda eşitleyelim. Bunu 2 ile, bunu 3 ile. Evet, 4 bölü 6 artı 9 bölü 6 13 bölü 6'dır. Evet, C'yi de 13 bölü 6 olarak bulduk. Eğer tam sayılı kesire çevirmek istersek 2 tam 1 bölü 6 şeklinde de yazabiliriz. Ç şıkkından devam edelim. Şimdi şurayı yapalım öncelikle. Bakın birinci kesir 1, ikinci kesir 1 bölü eksi 2'ye. Bu 1 bölü eksi 2 ters çevirip çarptığımızda eksi 2 bölü 1 olur. Dolayısıyla burası eksi 2 olur. 3 ile de eksi 2'yi topladığımızda 1 olur. Yani şöyle oldu bakın 2 eksi 1 bölü 1 çıktı. 2 eksi 1 de 1'e eşittir. Dolayısıyla Ç'nin cevabı 1'dir.
D'yi yapıyorum şimdi. Önce şurayı yapacağım. 1 bölü 3 bölü 8. Bu 1 çarpı 8 bölü 3 olur. Birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirdiğimizde. Şurası ise 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 8 olur. Evet, 8 bölü 3 artı 1 bölü 24 olmuş oldu. Bunu 8 ile genişletelim. 8 kere 8 64 bölü 24 artı 1 bölü 24 65 bölü 24 olmuş oldu. D şıkkının cevabı. Evet, E şıkkını yapalım. E'yi de şuradaki boşluğa yapmaya çalışacağım. İşlem önceliğine dikkat edelim. Şimdi 1 bölü 5 dursun. Evet, 2 bölü 3'ü 8 bölü 3'e böleceğim. Bakın 2 bölü 3 aynen kalacak. 8 bölü 3'ü ters çevirip çarptığımızda buradaki 3'ler gider. 2 ile de 8 sadeleşir. Eksi 1 bölü 4 olur. Devam edelim. Diğer bölmeyi yapacağım şimdi. 1 bölü 4 duracak. 5 bölü 8'i ters çevirip çarptığımızda 8 ile 4 sadeleşir. 2 bölü 5 olur burası da. Evet, payda eşitleyelim. Bunu 4 ile, bunu 5 ile, bunu 4 ile genişletelim. Şimdi 4 eksi 5 artı 8 bölü 20 oldu. Bu da 7 bölü 20'ye eşittir. Evet, E'nin cevabı da 7 bölü 20'dir. 2. Yandaki kutucukta verilen işlemin sonucu 1 olduğuna göre yıldız yerine kaç yazılmalıdır denmiş. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar bu soruyu. Bakın sonuç bir kere 1'miş. Şimdi şurası 2 olmalı. Çünkü 2'den 1 çıkarsa 1 kalır. Burası da 3 olmalı. Çünkü 6'yı 3'e bölersek 2 olur. Şurası ise 2 olmalıdır. Çünkü 1 ile 2'yi topladığımızda 3 olur. Yani şöyle bakın, yıldız eksi 2 bölü 3 2'ye eşit. O halde buradan yıldız eksi 2 6 olmalı. Çünkü 6'yı 3'e bölersem 2. Buradaki yıldız da 8 olmalı. Çünkü 8'den 2'yi çıkarırsak 6 olur. Evet, yıldızı 8 olarak bulduk. Alıştırmalar 1. Aşağıdaki ifadelerin değerlerini bulunuz. A şıkkı eksi 3 bölü 11'in karesi. Arkadaşlar bu şu demek. Eksi 3 bölü 11 çarpı eksi 3 bölü 11. Eksi ile eksinin çarpımı artı olur. 3 kere 3 9. 11 kere 11 121. Bu işlemin sonucu 9 bölü 121'e eşittir. B şıkkını yapalım. Evet. Eksi 2 bölü 7 çarpı eksi 2 bölü 7 karesi olduğu için eksi ile eksinin çarpımı artıdır. 2 kere 2 4, 7 kere 7 49. Evet, bu işlemin sonucu 4 bölü 49. C şıkkı 4 bölü 13'ün karesi var. Bu 4 bölü 13 çarpı 4 bölü 13'tür. 4 kere 4 16, 13 çarpı 13 169'dur. Evet, 16 bölü 169. Ç şıkkı eksi 1 bölü 20'nin karesi. Eksi 1 bölü 20 çarpı eksi 1 bölü 20. Eksi ile eksinin çarpımı artıdır. 20 ile 20'nin çarpımı da 400 olur. Evet, bu işlemin sonucu 1 bölü 400'e eşit. D şıkkı. Evet, eksi 5 bölü 7'nin karesi. 5 bölü 7 ile 5 bölü 7'yi çarpacağız. Bir de önünde eksi var. 5 kere 5 25, 7 kere 7 49. Bakın burada eksi parantezin dışında olduğu için sonuç eksi olur. Yani eksi 25 bölü 49. Buraya dikkat etmelisiniz. E şıkkı eksi 4 bölü 15'in karesi. Evet, önce eksi dursun dışarıda. Eksi 4 bölü 15 çarpı eksi 4 bölü 15. Şimdi bunların çarpımı artı 16 bölü 225 olur. Önünde de eksi olduğu için işlemin sonucu eksi 16 bölü 225'e eşittir. F şıkkı eksi 1 bölü 3'ün küpü. Eksi 1 bölü 3 çarpı eksi 1 bölü 3 çarpı eksi 1 bölü 3. Sonuç negatif olur. 3 tane sayı var çünkü eksi sayı. O zaman 3 çarpı 3 çarpı 3 de 27'dir. Yani bunun sonucu eksi 1 bölü 27 olarak bulunur. G'yi yapalım şimdi. Eksi 2 bölü 11'in küpü. Eksi 2 bölü 11 çarpı eksi 2 bölü 11 çarpı eksi 2 bölü 11. Sonuç negatif olur. Çünkü 3 tek sayı. 2 çarpı 2 çarpı 2 8. 11 çarpı 11 çarpı 11 de 1331'e eşittir. Evet, G'nin cevabı eksi 8 bölü 1331'dir. Yumuşak G'yi yapalım şimdi. Evet, eksi 1 bölü 10'un küpü. Dışarıda da bir eksi var. Eksi 1 bölü 10 çarpı eksi 1 bölü 10 çarpı eksi 1 bölü 10. Evet. Burası eksi 1 bölü 1000 olur. Önünde de bir eksi olduğu için eksi eksiyi artı yapar. Bu yumuşak G'nin cevabı 1 bölü 1000 olur. H'den devam edelim. 3 bölü 2'nin küpü 3 bölü 2 çarpı 3 bölü 2 çarpı 3 bölü 2. 3 çarpı 3 çarpı 3 27. 2 çarpı 2 çarpı 2 de 8. Evet, bunun cevabı 27 bölü 8'dir. I'yı yapalım. 3 tam 1 bölü 2'nin küpü. Şimdi 3 tam 1 bölü 2 7 bölü 2'dir. Yani 7 bölü 2'nin küpünü bulacağız. 7 bölü 2 çarpı 7 bölü 2 çarpı 7 bölü 2. 7 çarpı 7 çarpı 7 343 olur. 2 çarpı 2 çarpı 2 de 8. Yani bunun cevabı 343 bölü 8'dir. Son olarak i'yi yapalım. Eksi 1 tam 2 bölü 7'nin karesi. Şimdi eksi 1 tam 2 bölü 7 eksi 9 bölü 7'dir. Bunun karesi eksi 9 bölü 7 çarpı eksi 9 bölü 7'dir. Eksi ile eksinin çarpımı artı olur. Yani 81 bölü 49 olarak bunun cevabını bulmuş oluruz. 2. Aşağıdaki mavi kutularda verilen ifadelerin değerleri sarı kutularda verilen rasyonel sayılarla eşleştirildiğinde hangi rasyonel sayı açıkta kalır? Şimdi eksi 1 bölü 2'nin küpünü aldığımızda bu eksi 1 bölü 8'dir. Çünkü negatif sayıların tek kuvvetleri negatif olur. Bununla eşleşti. 1 bölü 8'in karesi 1 bölü 64'tür. Bu da bununla eşleşti. Sonra eksi 1 bölü 4'ün küpü negatif olur gene. 4'ün küpü 64. Eksi 1 bölü 64 bununla eşleşti. Evet, eksi 1 bölü 16'nın karesi. Buraya dikkat edin. Eksi parantezin dışında. 1 bölü 16'nın karesi arkadaşlar 1 bölü 256'dır ama önünde eksi olacak. Eksi 1 bölü 256. Bu da bununla eşleşince bakın buradaki 1 bölü 8 açıkta kalmış oldu. 3. Yandaki şemada belirtilen işlemleri yaparak boş kutucuklara uygun rasyonel sayıları yazınız. Çıkarma işlemini yaparken soldaki rasyonel sayıdan sağdaki rasyonel sayıyı çıkarınız. Önce şu eksi 3 bölü 5'in karesini bir bulalım. Bu artı 9 bölü 25 olur. Evet, bununla 1'i çarptığımızda bir etkisiz eleman olduğu için burası gene 9 bölü 25 olur. 9 bölü 25'ten de eksi 1 bölü 5'in küpünü çıkaracağız. Bunu bulalım önce. Eksi 1 bölü 5'in küpü. Bu eksi 1 bölü 125 olur. 5'in küpü negatif olur çünkü tek kuvvet olduğu için.
Evet. Bakın eksi eksi 1 bölü 125. Böyle oldu işlemimiz. Şimdi bunu 5 ile genişleteceğiz. 5 kere 9 45 bölü 125. Bakın bunu artı yapınca bu da artı olur. 1 bölü 125. Sonuç 46 bölü 125 olarak bulunmuş olur. Alıştırmalar. 1. Eser 7 bölü 4 metre, Aslı 8 bölü 5 metre uzunluğundadır. Eser boyunun 2 bölü 7'si kadar, Aslı ise boyunun 3 bölü 8'i kadar yükseğe görseldeki gibi zıplıyor. Buna göre Eser ile Aslı zıpladıklarında Eser'in ulaştığı en yüksek noktanın zemine uzaklığından Aslı'nın ulaştığı en yüksek noktanın zemine uzaklığı çıkarıldığında sonuç kaç bulunur? Şimdi Eser'in boyu 7 bölü 4 metre. Boyunun 2 bölü 7'si kadar zıplamış. Boyunun 2 bölü 7'sini bulalım. Bu 7'ler sadeleşir. 2 bölü 4 olur. Şimdi boyu 7 bölü 4 artı 2 bölü 4 9 bölü 4 olur. Bu Eser'in ulaştığı en yüksek nokta. Şimdi Aslı'nın boyu 8 bölü 5. Boyunun 3 bölü 8'i kadar zıplıyormuş. 8'ler gider. 3 bölü 5 olur. Şimdi 8 bölü 5 ile 3 bölü 5'i toplarsak 11 bölü 5 buluruz. Şimdi Eser'in ulaştığı en yüksek nokta ile Aslı'nın ulaştığı en yüksek noktanın farklarını bulacağız. Bunu 5 ile, bunu 4 ile genişletiyorum. Şimdi 45 bölü 20 eksi 44 bölü 20 işlemin sonucu 1 bölü 20 olarak bulunur. 2. Evinden çıkıp annesini ziyaret etmek için arabasına binen İrem Hanım 40 kilometrelik yolun çeyreğinin 7 bölü 10'unu gidiyor. Buna göre İrem Hanım'ın gitmesi gereken kaç kilometre yolu kalmıştır? Şimdi yol 40 kilometreymiş. Bunun çeyreğini bulalım önce. 40'ı 4'e bölersek 10 olur. Bunun 7 bölü 10'unu gitmiş. Evet, 10 çarpı 7 bölü 10, bu da 7 olur. Şimdi 40 kilometreydi. Sadece 7 kilometre gitmiş. Geriye 33 kilometrelik yolu kalmıştır. 3. Hazal eksi 13 bölü 25 rasyonel sayısının eksi 13 bölü 5'e bölümünün 3 bölü 4 katının eksi 7 bölü 2 eksiği olan rasyonel sayıyı defterine yazıyor. Buna göre Hazal'ın defterine yazdığı rasyonel sayının eksi 13 bölü 20 fazlası kaçtır? Şimdi Hazal'ın yazdığı sayıyı bulalım. Eksi 13 bölü 25'in eksi 13 bölü 5'e bölümünün 3 bölü 4 katının eksi 7 bölü 2 eksiği. Bunu yapacağız. Önce bölmeyi yapalım. Birinciyi aynen yazalım. İkinciyi ters çevirip çarpalım. Bu işlemi yaptığımızda arkadaşlar, evet, 1 bölü 5 buluruz. Artı 1 bölü 5. Bununla 3 bölü 4'ü çarptığımızda da 3 bölü 20 buluruz. Şimdi çıkarma yapılacak. Bu eksiği artı yaparsak bu da artı olur. 7 bölü 2. Bunu 10 ile genişletelim. 70 bölü 20. 3 bölü 20 daha. 73 bölü 20 bulduk. Şimdi en son Hazal'ın defterine yazdığı sayının eksi 13 bölü 20 fazlası. 73 bölü 20'ye eksi 13 bölü 20 ilave ettiğimizde 60 bölü 20 olur. O da 3 tama eşittir. 4. Yukarıda kısa kenar uzunluğu verilen eş fayanslar dikdörtgen şeklindeki bir zemine yandaki gibi döşeniyor. Fayansların döşendiği zeminin çevre uzunluğu k metre, alanı L metrekare olmak üzere K artı L toplamı kaçtır? Şimdi şekli incelediğimizde bu fayansların uzun kenarı kısa kenarının 3 katı. O zaman 1 bölü 6 ile 3'ü çarptığımızda 3 bölü 6 olur uzun kenarları. Evet, bakın şuralar 3 bölü 6 olarak bulundu. Şimdi fayansların döşendiği zeminin çevre uzunluğu. Şimdi bu 3 bölü 6'lardan bakın bir tane burada, bir tane burada 2, bir tane burada 3, bir tane burada 4, burada var 5, bir de burada var 6 tane. 3 bölü 6'yı 6 ile çarparsak 3 metre buluruz. Bir de şurada ve şurada 2 tane kısa kenar var. Bunların her birisi 1 bölü 6. 2 tane olduğu için 2 bölü 6 olur. Dolayısıyla 3 metre ile 2 bölü 6'yı topladığımızda, evet, 2 bölü 6 aslında 1 bölü 3'tür. 3 tam 1 bölü 3 olur. Yani 10 bölü 3 bu çevresidir. Şimdi bize alanı sorulmuş. Alanını şöyle bulacağız. Şimdi bu fayansların döşendiği zeminin arkadaşlar kısa kenarı 3 bölü 6. Evet, uzun kenarı ise bakın şöyle olacak. Şu üçünün toplamı yani 7 bölü 6'dır. Kısa kenarla uzun kenarı çarpacağız. 21 bölü 36 buluruz. Sadeleştirirsek 7 bölü 12'dir. Bu alan, bu da çevredir. Şimdi bize K artı L sorulmuş. Bakın 10 bölü 3 ile 7 bölü 12'yi toplayacağız. Şimdi bunu 4 ile genişletelim. 40 bölü 12 olur. 7 bölü 12 daha 47 bölü 12 olarak sorunun cevabını buluruz.